Ons altında cuma günü olması sebebiyle İran'ın saldırı yapabileceği ve hafta sonu riskini satın alan yatırımcıların yeni bir rekor kırdığını gördük. iki bin beş yüz sekizi gördü. Burada daha önce geçemediğimiz iki bin dört yüz yetmiş rakamının üzerinde bir kapanış yaptık ama pozitifliğin sebebi İran. Bir taraftan başka bir gelişme oldu. İsrail Gazze'deki operasyonlarını sona erdirdiğini ilan etti. Bu da şu demektir. Aslında İran'ın saldırması için bir sebep de kalmadı demektir. Çünkü Amerika böyle bir gündemle başlamıştı haftaya. Yani Gazze operasyonu sona ererse İran'ın saldırmaması için diplomatik girişimler yapıyordu. Bakalım bu haftanın başlangıcı biraz garip olacak o anlamda. Haftalıktaysa üç hafta kuralından bahsetmiştim iki bin dört yüz otuzun üzerinde. Bu üçüncü haftaydı biliyorsunuz. üçüncü hafta kapanış olarak iki bin dört yüz otuzun üzerinde başladık ve direkt yukarı bir hamleyle devam ettiler gördüğünüz gibi. Burası artık iki bin dört yüz otuz destek noktası olacaktır. Burası kırılırsa iki bin iki yüzü tekrar konuşuruz. Burası kırılmadığı müddetçe iki bin altı yüz altmışları konuşuruz. İşin özetini bu şekilde söylemek gerekir. Gram tarafına geldiğimizde ise orada da rekor tazeledik. Daha önce aynı bölgeden dönüş yaptığımız noktada İran'ın saldırı beklentisi, daha aslında İran'ın saldırısından çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum ama piyasalar bunu satın almayı seviyor olarak görmek lazım. Böyle bir trend içerisinde yükselmeye devam ediyoruz. Haftanın başlangıcı aşağı olabilir ama bu aşağı noktayı iki bin dört yüz otuzun altında bırakmama üzerine devam edeceklerdir diye en azından ons altın tarafından söyleyelim. Gümüş tarafında ise yirmi dokuz dolar haftalık kapanış yaptılar. Bu aslında pozitif tarafta çünkü zaten hafta içerisinde yirmi dokuz dolar beklentisi vardı. Sadece şuna bakmak lazım. Bundan sonra şu trendin içerisine atabilmek önemli. Bu da yaklaşık otuz dolar. otuz doların içerisine attığında tekrar o kırk dolar bandına geri döneriz. Şu anda bu noktayı direnç olarak kullanabiliriz. En azından öyle görünüyor. Gram tarafında ise çarşamba günü videoda da anlattım. Dedim ki gram tarafında kırk T L potansiyeli hala sürüyor. yirmi yedi bunun dibi, kırk da tepe noktası olarak gözüküyor. kırka yıl sonu için beklenti olarak devam ediyor ama tabii ki dolar T L'nin de hareket etmesi lazım. Bu kırk T L'nin sadece gümüşle olabileceğini düşünmüyorum artık.